Ankara'da politik bir cinayet işlendi. Türkiye, mafya, siyaset, bürokrasi ve kritik kurumlar çerçevesinde bütün zamanlara göre çıta atladı. Klişe olarak derin devlet ya da faili meçhul ifadeleri kullanılırdı. Artık Türkiye'nin geldiği bu süreçte ne derinlik kaldı ne de meçhul bir durum. Her şey yüzeyde, gözümüzün önünde ayan beyan gerçekleşiyor. Eski MHP Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'e yapılan ve İstanbul'dan Ankara'ya uzanan suikast toplumun neredeyse tüm kesimlerinde nefretle karşılandı. Bazı kesimler hariç. Onlar iki şey yapıyor. Cinayet gerçekleşmemiş gibi davranıp gözdağı veriyor. Mafya ortaklarına bildiri yayınlatıyor. 3 maymun değil, 3 agresif maymun oyunu. İddialar il başkanlarına, partideki üst düzey yöneticilere ve vekillere çıkıyor. Onların yanından dolaşıp emniyet ve özel harekat polislerine ulaşıyor. Yine parti görevlileri vasıtasıyla tetikçi çetecilere gidiyor. Azmettiren, yardım eden, vuran belli. Çok büyük bir resim var. Bu resim en tepede duruyor. Cinayet acemice mi yoksa vurdum duymaz bir biçimde mi işlendi? Her ikisi de. Tam olarak kör gözüm parmağına dedikleri bu olsa gerek. Tepeden başlayıp sokağa düşen cinayet organizasyonunda birkaç kritik detayı ortaya koymak bile zincirin nerelere uzandığını gösteriyor. İstanbul'dan Ankara'ya tetikçiler görevlendiriliyor. İfade tutanaklarına göre 2, henüz kayda geçmemiş kolluk notlarına göre 3 özel harekat polisi tetikçilerle buluşuyor. Trabzon il işaretli ve off kodlu araçla yola çıkılıyor. Doğukan Çep eylemdeki motosikleti kullanan kişi. Enteresan bir hikayesi var. Aynı zamanda Maltepe Gülsuyu Mahallesi'nde uyuşturucu çetelerine karşı koymak isterken öldürülen Hasan Ferit Gedik dosyasında yer alıyor. Doğukan Çep'in lakabı Dodo. İçmeyi de satmayı da seviyor. Suçun hep ortasında. 35 senelik kesinleşmiş cezası var. Fakat ne ilginçtir ki 2018 yılından beri aranıyor. İşte polislerin Ankara aracında olmalarının sebeplerinden biri de bu. Herhangi bir çevirme riskine karşı önlem almak. Bu risk gerçekleşiyor da çevirme noktasından polis kimliği gösterilerek geçiliyor.
Böylesine ucuz bir prodüksiyonu, kalitesiz senaryoyu, saçma sapan bir filmi üstüne para verseler dahi seyretmezsiniz. Ama bu yeni Türkiye'de gerçek bir olay olabiliyor. Asgari demokrasi koşulları olan bir ülkede bile bu tip bir olayda az çok nelerin gerçekleşeceğini, kimlerin istifa edeceğini düşünmek mümkün. Türkiye bu şekilde giderse Orta Doğu'nun mahkus talihini yaşayacak. Sokak köşelerinde gündüz günü 100 lira için insan vurulacak. Parlamentoda vekil vekile sıkacak. Suçu işleyen kaçmaya bile tenezzül etmeyecek. Ankara'da siyasi bir cinayet işlendi. Herkes duydu, gördü ve konuşuyor. Bu olay unutulursa daha acemi ya da vurdum duymazca olanlar da ortaya çıkacak. Çukurun da çukuru varmış. Derinlikte sınır yokmuş. Türkiye'nin geldiği nokta içler acısı. İşte bu nedenlerden dolayı HDP kapatılmalı, CHP'li belediyelere de kayyum atanmalıdır.